Merhaba arkadaşlar. Bugün gene güzel bir gündeyiz. Almanya'da çoktandır e, güneş yoktu. İki gündür havalar yirmi yirmi iki derece arası e, devam ediyor. Şimdi şurada çok güzel salatası olan e, şifalı bir bitki göstereceğim. Sıralar daha toplama zamanında. Çiçek açtıktan sonra artık yenmez. Bu bitki keçi ayağı bitkisi. Şunu bir yakınlaştıralım. Keçi ayağı bitkisinde üç tane sap gelir. Ee, ana sap üçgendir arkadaşlar, gösterebilirsem. Üçgen gelir. Ee, birinci dalda üç tane, öbür iki dalda ikişer tane dal şey yaprak olur. Yani şuradan baktığınızda bir dalda iki, öbür dalda iki, son yaprakta üç tane yaprağı olur. Genel e, tanımlı özelliklerinden bir tanesi budur. Çok lezzetli bir bitki. Çiğ yenilebilen, e, salatası da çok lezzetli. Şimdi bu bitkinin e, tabiattaki görünümü şu şekil. Daha büyüyünce beyaz çiçekler açar. Şurada bir tane daha örneğini gösterelim. Yine dediğim gibi ilk sap iki yaprak, sağdaki sap gene iki yaprak, en son e, öne doğru giden yaprak e, şey dal üç yapraklıdır. Şu şekil. Bitkinin sap kısmı üçgendir arkadaşlar. Çok güzel salatası olur. Dediğimiz gibi e, bunu e, kalsiyum var içinde. Yüksek oranda bakır var. E, kalyum var. A ve e, A ve K vitamini var içinde. Bunu romatizmal hastalıklar için kullanıyorlardı eskiden Orta Çağ'da. Genelde nemli gölgelik yerleri çok sever. Şurada gördüğünüz tamamı e, o bitkiden. Şöyle gösterelim. Tamamı e, şey, keçi ayağı bitkisi. Almanca Girsch denilen bitki. Bitki solunum yolu hastalıklarında ve sindirim sisteminde de kullanılıyor. E, sindirimi rahatlatan, kabızlığı engelleyici bir özelliği de var. Şimdi ben bu akşam inşallah bunun salatasını yapacağım. Onun için geldim. Taze olanlar daha güzel. Şöylelerden aramanız lazım. Şunlar çok taze çıkanlardır. Onun da yaprağına bakın, gene iki, iki, üç ama tazesi biraz daha farklı gözükür. Mesela şu, şu. Taze çıkarken ama genel yapısı gene üçgen, sap. İlk yaprak sağdaki ilk, ilk dal iki, öbür dal iki, en öndeki üçlü yaprak. Tanımlı kolaydır yani. Ee, nemli ormanlarda da oluyor. Tazelerini toplayın. Çiçek açtıktan sonra artık yenmez. Ee, içindeki tanen ve uçucu yağlardan sebep acılık yapmaya başlar. Ee, güzel bir bitki. İnşallah bugün bunlardan toplayıp güzel bir salatasını yapacağım inşallah. Tabi size gösterdim, bu tazeleri çok daha iyi. Size göstermek için koydum. Bunu atalım artık. Şunları da atalım. Tazeleri toplayacağım. Oldu arkadaşlar. Ee, belki bulursam size e, olan mantarlardan da bir video hazırlamayı düşünüyorum.
E, Mayıs ayında Mayıs mantarı dedikleri un kokulu, taze e, salatalığa kokan, üstü beyaz, altı beyaz, lamelleri çok sık bir mantar var. Eğer bulursam onu da size göstereceğim. Çok lezzetlidir. Ama dikkat etmeniz lazım. Zehirli türlerle karıştırmamanız için. Onu bulursam detaylı şekilde anlatacağım. Kalın sevgi ve sağlıcakla.